Evet arkadaşlar, şimdi WP Mail SMTP için gerekli olan ayarlar şu şekilde. Öncelikle bu eklentiyi yüklüyoruz. Daha sonra from email kısmına admin@büşrakaragöz.com.tr yazdık. Bu şu kısmından sonrası sizin domaininize ait olacak. Yani şu kısmından sonrası sizin kendi domaininize ait olacak. From name, mailin nereden geldiğini gösteren kısım. Buraya web tabanlı içerik yönetimi diye yazdık biz dersimizin ismi. Şu seçili oluyor. Other SMTP ayarları seçili olacak. SMTP host'a kendi domaininiz yazacak. Encryption kısmı none. SMTP port 25. Auto TLS ve Auto Action kısmı açık. SMTP username kısmında admin@büşrakaragöz.com.tr, yine burada da bu maile ait şifre yazıyor. Bunlar da arkadaşlar geriye geldiğimizde buradan değil. E-posta hesaplarına geldiğimde Direct Admin panelinden şurada görüyorsunuz bunu. İçine girip baktığınızda az önce yaptığımız denemeyi de biz okumuştuk. Şimdi bir deneme yapıp görelim. Burası Büşra'nın normal sayfayı yayınladığı kısmı. Bu kez kim atsın maili? Okul müdürümüz İsmail Karabıçak atsın.
Karabıçak.com.
ismail@karabıçak.com Konu ders, içerikte Büşra dersini çalış olsun. Sonrasında gönder butonuna bastığımızda mesajınız için teşekkürler dedi. Gönderildi. Bu mail nereye geldi? Bu mail adminin mailine düştü. Buraya tıklayıp maili görüntülediğimizde web tabanlı içerik yönetiminden gelen bir mail. Konu şeyi ders, konusu ders. İçine tıkladığımızda ismailkarabıçak.com'dan İsmail Karabıçak yazmış. İleti gövdesi de Büşra dersini çalış şeklinde olmuş. Evet, bu ayarlara göre siz de işleminizi yapın diyoruz.